Değerli okurlar, bölümümüz fitneye düşmek endişesiyle uzleti tercih etmek adını taşıyor. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala muttaki, gönlü zengin, kendi işiyle ve ibadetiyle meşgul olan kulunu sever buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, geçim bakımından insanların en hayırlısı atının dizginini tutup da Allah yoluna düşendir. O, savaşa çağıran veya yardım isteyen bir ses duyduğunda ölümün kol gezdiği yere uçarcasına gider. Yahut da şu tepelerden veya derelerden birinde küçük bir davar sürüsünün başında olup namazını kılan, zekatını veren ve ölünceye kadar Rabbine ibadet edip halkın yararına işler yapan kimsedir buyurmuştur. Tevazu ve şefkat. Esved bin Yezid radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinde ne yapardı diye Hazreti Ayşe'ye soruldu. Ev işiyle uğraşırdı. Yani ailesine hizmet ederdi. Namaz vakti gelince de namaza giderdi cevabını verdi. Ebu Rifa Temim bin Useyd şöyle demiştir. Bir gün minberde konuşurken Hazreti Peygamber'in yanına geldim ve Ya Resulallah, dinini bilmeyen yabancı bir adam geldi ve dinini öğrenmek istiyor dedim. Bunun üzerine Resulullah konuşmasını kesti ve yanıma kadar geldi. Hemen peygambere bir oturak getirdiler, üzerine oturdu. Allah'ın kendisine öğrettiği şeylerden bana öğretmeye başladı. Sonra gitti, konuşmasına devam etti ve tamamladı. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemek yedikten sonra üç parmağını yalardı. Enes sözüne şöyle devam ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sizden birinizin lokması yere düşerse onu temizleyip yesin. Onu şeytana bırakmasın dedi ve tabağında sıyrılmasını istedi ve bereketin yemeğin neresinde olduğunu bilemezsiniz buyurdu. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah'ın Adba adlı devesi yarışlarda geçilemezdi. Hatta hiçbir deve ona yaklaşamazdı bile. Bir seferinde bir bedevi devesi üzerinde geldi ve onu geçti. Bu durum Müslümanların ağrına gitti. Bunu fark eden Resulullah, dünyada yükselen her şeyi geri indirmek Allah'ın bir kanunudur buyurdu. Kibirden uzak durmak ve gururlanmamak. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez buyurdu. Sahabilerden biri, Ya Resulallah, İnsan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasından hoşlanır dedi. Resulullah da, Allah güzeldir, güzeli sever. Kibirse hakkı kabul etmemek ve insanları hor görmektir buyurdu.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala kıyamette şu üç kişiyle ne konuşur, ne onları temize çıkarır, ne de yüzlerine bakar. Onlar için şiddetli bir azap vardır. Zina eden ihtiyar, yalancı hükümdar ve kibirli fakirdir buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala buyurdu ki, nasıl ki giysi kişiye özgü ise azamet ve büyüklükte benim sıfatımdır, bana özgüdür. Bu hususlarda bana benzemek isteyen herkese azap ederim buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir adam kıymetli ve gösterişli bir elbise içinde saçını başını taramış ve kasıla kasıla yürürken Allah onu ansızın yerin dibine geçiriverir. O kimse kıyamet gününe kadar yerin dibinde debelenip durur buyurmuştur. Güzel ahlak sahibi olmak. Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en güzel ahlaklısıydı. Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Hazreti Peygamber'in elinden daha yumuşak ne bir atlas ne de bir ipeğe dokundum. Onun kokusundan daha hoş bir şey de koklamadım. Ben peygambere on sene hizmet ettim. Bir defa olsun bana öf demedi. Yaptığım bir şey için bunu neden yaptın veya yapmadığım bir iş için de neden yapmadın demedi. Abdullah bin Amr İbnül As radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne çirkin söz söyler ne de çirkin bir davranışa yeltenirdi. O, sizin en hayırlılarınız, ahlakı en güzel olanlarınızdır buyururdu. Ebu Derda radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet gününde müminin amel terazisinde güzel ahlaktan daha ağır gelen bir şey bulunmaz. Allah Teala çirkin ve kötü sözlü kimseyi sevmez buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Resulullah'a insanların cennete girmelerine en fazla sebep olan şeyler nelerdir diye soruldu. Hazreti Peygamber, Allah'tan sakınmak, takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanların cehenneme girmelerine en çok sebep olan nelerdir diye soruldu. Ağızları ve cinsel organlarıdır cevabını verdi. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, mümin güzel ahlakı sayesinde gece ibadet edip gündüz oruç tutan kimselerin derecelerini elde eder buyurmuştur. Ümametül Bahili radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ben haklı olsa dahi münakaşayı terk eden kimse için cennetin kıyısında bir köşk verileceğine, şakayla bile olsa yalan söylemeyen kimseye cennetin ortasında bir köşk verileceğine, ahlakını güzelleştiren kimseye de cennetin en yüksek yerinde bir köşk verileceğine kefilim buyurmuştur. Tirmizi, Abdullah bin Mübarek rahmetullahi aleyh'ten güzel ahlakın açıklamasıyla ilgili olarak şöyle dediğini rivayet ediyor. Güzel ahlak, güler yüz, güzel şeyleri yaygınlaştırmak ve insanlara zarar vermekten kaçınmaktır. Yumuşak huylu olmak ve ölçülü hareket etmek. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah rıfk sahibidir ve her işte lütuf ile yumuşak davranıp kolaylık gösterilmesini sever buyurmuştur. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yumuşak huy, lütufkarlık bulunduğu her şeyi güzelleştirir. Bulunmadığı şeyleri ise çirkinleştirir buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir bedevi altı kum serili, duvarları kerpiçten olan mescide geldi ve mescide işedi. Sahabiler kalkıp üzerine yürüdüler. Bunun üzerine Resulullah, onu bırakın, kirlettiği yeri bir kova su döküverin. Siz zorlaştırmak için değil, kolaylaştırmak için gönderildiniz buyurdu. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyurmuştur. Ebu Yala Şeddat bin Evs radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala bütün işlerinizde güzel ve zarif davranmayı emretti. Canlı bir varlığı öldürmeniz gerektiğinde ona eziyet vermeyecek şekilde güzelce öldürün. Bir hayvan kestiğinizde de güzelce kesin. Bıçağınızı iyice bileyin ve hayvana acı vermeyin dedi. Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki işten birini seçmek durumunda kalırsa günah olmadığı sürece en kolay olanı seçerdi. Yapılacak şey günah ise ondan herkesten daha fazla uzaklaşırdı. Resul-i Ekrem herhangi bir şeyden dolayı kendisi için asla intikam almamıştır. Eğer Allah'ın yasağı çiğnenirse işte o zaman Allah için müeyyide uygulardı. İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, size cehennem ateşine kimin haram olduğunu veya kime cehennem ateşinin haram olduğunu söyleyeyim mi? Cana yakın, geçimli, yumuşak huylu, insanlara kolaylık gösteren herkese buyurmuştur. Hataları bağışlamak ve kendini bilmezlerden yüz çevirmek.
Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün Resulullah'la birlikte yürüyordum. Resulullah'ın üzerinde necran kumaşından yapılmış sert ve kalın bir hırka vardı. Arkasından bir bedevi geldi ve peygamberin hırkasını sert bir şekilde çekti. Bu çekişin şiddetinden hırkanın kenarı Resul-i Ekrem'in boynunda iz bıraktı. Bedevi, "Ey Muhammed! Elinde bulunan Allah'ın malından bana da vermelerini emretsene" dedi. Resulullah Bedevi'ye doğru döndü ve güldü. Sonra da ona bir şeyler verilmesini emretti. Allah'ın yasakları konusunda hassas olmak. Ebu Mesud Ukbe bin Amr el-Bedri radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir adam Resul-i Ekrem'e gelip, ben filanın namazı uzatması yüzünden sabah namazına gelemiyorum dedi. Bunu duyan Resulullah öyle kızdı ki hiçbir konuşmasında o günkü kadar hiddetlendiğini görmedim. Kalktı ve içinizde usandıranlar var. Kim imam olursa namazı kısa tutsun. Çünkü arkasında yaşlısı var, çocuğu var, ihtiyaç sahibi var buyurdu. Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Mahzum kabilesinden bir kadının hırsızlık yapması Kureyşlilerin ağrına gitti. Bunun üzerine bu kadın için Resulullah'la kim konuşabilir diye kendi aralarında soruşturdular. Ve bunu ancak peygamberin çok sevdiği Üsame bin Zeyd'in yapabileceğine karar verdiler. Üsame de konuyu peygambere söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın koyduğu cezalardan birinin uygulanmaması için aracılık mı yapıyorsun dedi. Sonra kalkıp bir hutbe irade etti ve şöyle buyurdu. Sizden evvelkilerin helak olmalarının başlıca sebebi, içlerinden asil birisi hırsızlık yaptığında ona dokunmayıp, zayıf ve kimsesiz bir hırsızlık yaptığında onu cezalandırmaları olmuştur. Vallahi Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı, onun da elini keserdim dedi. sekizinci Bölüm Toplumsal Sorumluluk ve Yönetim. Yöneten yönetilen ilişkilerinde ölçü. Ebu Yala Makıl bin Yesar radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz, Allah'ın kendisine bir toplumun yöneticiliğini nasip ettiği kimse halkına hıyanet ederek ölürse Allah ona cenneti haram kılar buyurmuştur. Bir başka rivayette de şöyledir. Yönetici halkın tamamına aynı içtenlikle sahip çıkmazsa cennetin kokusunu bile alamaz. Müslim'in bir rivayetinde Müslümanların yönetimini üstlenen fakat onlar için bütün gücüyle çalışmayıp bütün içtenliğiyle hepsini kucaklamayan yönetici onlarla birlikte cennete giremez buyurulmuştur.
Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. Ben evimde Resulullah'ı şöyle dua ederken işittim. Allah'ım, ümmetimin yönetimini üstlenip de onları sıkıntı ve meşakkate düşürene sen de sıkıntı ver. Ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara kolaylık gösterip rahatlık ve refaha kavuşturana sen de kolaylık ver. Aiz bin Amr radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o, Ubeydullah bin Ziyad'ın yanına girmiş ve ona şöyle demiştir. Oğlum, ben Resulullah'ın yöneticilerin en kötüsü zorba olanlardır dediğini işittim. Sen sakın onlardan olma. Adil yönetici. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ailesi ve idaresi altında bulunanların hak ve hukukunda adaletle davrananlar Allah nezdinde nurdan koltuklara otururlar buyurmuştur.